Özellikle Talas bölgesinde yaşayan vatandaşımızın en büyük sıkıntısı tramvayların ikili sistemden tekli sisteme şu son yaz döneminde düşüşüyle alakalı yoğun bir şikayet gelmekte. İnsan yoğunluğunun özellikle yaz aylarında gurbetçilerin de gelmesiyle arttığını, fakat buna rağmen seferlerdeki ve e, seferlerle birlikte araç sayısındaki düşüşlerin vatandaşı tıkış tıkış bir e, yolculuğa sürüklediğini, aynı zamanda otobüs ve tramvay kaçırma gibi durumlarla karşılaştırdıklarını dillendiriyorlar. Bununla birlikte otobüslere de baktığımız zaman özellikle meydandaki otobüs duraklarında ya da istasyon caddesine gidildiği zaman orada yoğun bir şekilde bütün otobüslerin uğrak bölgesi, durakların yoğun olduğu, vatandaşın en çok fazla bulunduğu bölgeler. Buralarda dijital saat uygulamasının aktif ve güncel olarak bulunmasını istiyorlar. Bazı yerlerde dijital e, uygulama, dijital ekran bulunduğunu, otobüsün hangi saatte geleceğini dakika olarak belirtildiğini fakat güncel olmadığını, beş dakika varken pat diye otobüs geldiğini ya da e, gelecek dedikten beş on dakika sonra geldiğiyle karşılaştıklarını dillendiriyorlar. Bu dijital ekran uygulamasını özellikle meydan ve istasyon caddesi gibi yoğun olarak e, hem durağın hem de insan trafiğinin yoğun olduğu bölgelerde artırılarak güncellenmesini talep ediyoruz. E, ayrıca otobüslerde, tramvaylarda klimaların çalışmadığını, yaz aylarında insanların özellikle astım hastalarının sıkıntılar yaşadığını duyuyoruz. Bu konuda yine e, otobüs içlerinde, e, tramvaylardaki bir takım yerlerde güncellemeler yapılarak e, iyileştirmeler yapılmalı diye düşünüyoruz. Bir de hani özellikle ben şimdi otobüslerde ya da tramvaylarda denk geliyor. Gençlerimiz elinde kitap alarak gidiyorlar. Bu çok güzel bir uygulama. Bunu nasıl ayrı, aynı zamanda e, verimli hale getirebiliriz diye düşündüğümüzde kamu spotu tarzında küçük broşürler hazırlayarak gerek belediyedeki hakları gerek vatandaşın sosyal haklarıyla alakalı bir takım bilgilendirme notları. Çünkü belediyelerin hukuk müşavirleri var. Biliyoruz, bir de danışman atandı aylık belirli bir meblağ karşılığında. Bunların hazırlayacağı kamu spotu tarzında küçük bilgi notlarının otobüslere bırakılarak halka sıkıldıkça, çünkü yarım saat bir saat yolculuk yapanlar oluyor, okuyabileceği bilgi notları bırakılırsa minik dokunuşlarla büyük farkındalıklar oluşturabileceğimizi düşünüyoruz. Ulaşımda yapılacak iyileştirmeyle halkımızın zaten stresli geçen dönemde günde ortalama bir bir buçuk saate varan yolculuğunda en azından biraz rahat ettirebilmeliyiz diye düşünüyoruz.